Bu sene yine heyecanla bekledik Ramazan ayını. Sahur ve iftar sofraları, davul sesleri, maniler ve daha niceleri. İçten içe büyüyen hoşgörü tüm evleri ve sokakları kapladı. Bakın Rafadan Tayfa da tatlı ama farklı bir telaş içinde. Neden mi? Çünkü Ramazan ayı için özel bir program hazırlıyoruz. İsmi ne mi? Rafadan Tayfa Ramazan ayında oldu Ramazan Tayfa. Hadi hep birlikte izleyelim. Top patladı.
Ah, olmadı.
Ne olmadı abi? Kale bile o tarafta değil.
Sen merak etme Akın. Böyle paslar göndermeye devam et. Eninde sonunda olur.
Ne diyorsun anlamıyorum ki. Kaç seferdir topa var gücünle vuruyorsun.
Ha? Kamil, niye koşmadın? En azından bir açıklama yap.
Baktım ki biraz fazla koşmam lazım. Vazgeçtim. Enerjimi
Cümleni tamamlasana Kamil.
Bir dakika, bir dakika. Ben anladım ne olduğunu. Sen güç harcamamak için koşmuyorsun değil mi?
Dur dur dur. Koşmayı bırak Mert. Enerjisi boşa gitmesin diye cümlesini tamamlamadı. Vay arkadaş.
İyi de Kamil abi, böyle oruç mu tutulur?
Doğru söylüyor.
sen henüz anlayamazsın. Öğlene kadar tutacaksın.
Sizin yaşınıza gelince tam gün tutacağım zaten. Ama orucum diye böyle durarak hareket etmemek ne anlamadım.
Hmm?
Oruç tutarken aynı zamanda yoksulların halinden de anlıyoruz, değil mi? Onlar akşam belki aç yatacaklarını bilseler bile bütün gün çalışıp çabalıyorlar.
Hı hı.
Akın, çok haklısın. Ben hiç böyle düşünmemiştim. Hadi.
Aa. Top.
Ha?
Top patladı.
Ne dedin, ne dedin?
Patladı abi, top patladı.
Allah! Sonunda oldu. Top patladı. İftar vakti.
Ne diyor bu?
Eyvah! Top patlayınca iftar vakti geldi sandı.
Top patladı, top patladı.
Aa, orucunu bozmadan yakalayalım Hayri'yi.
Top patladı, iftar vakti. Ha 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 ha. Top patladı, iftar vakti. Ha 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 ha. Top patla. Ay, ay, ne yapıyorsunuz? Hadi bırakın beni. Ay, bırakın beni. İftara yetişeceğim. Ay.
Hayri dur.
Görmedin mi? Top patladı.
O top, o top değil Hayri.
Nasıl yani? Bana top patlayınca iftar olur dediler.
İyi de o Ramazan topu.
Hiç futbol topu patlayınca iftar olur mu?
Ne yani? Sabahtan beri topu patlatacağım diye boşuna mı uğraştım?
Ha?
Boşuna mı var gücümle şut çekiyordum?
Hı?
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber.